Merhaba arkadaşlar, ben uzman klinik psikolog Müge Çelikel. 2014 yılında Okan Üniversitesi'nden psikoloji bölümünden mezun oldum. 2019'da da Üsküdar Üniversitesi Klinik Psikoloji Yüksek Lisansı'ndan mezunum. Yaklaşık 10 senedir aktif olarak danışan görüyorum. Son 2 yıldır da kendi kliniğimde danışan görmekteyim.
Mesleğinizi yapmaktan dolayı mutlu musunuz?
Elbette ki çok mutluyum. Hep hayalimdi zaten psikoloji bölümünü yazmak. Mesleğimin bir takım zorlukları olsa da son derece severek yaptığımı söyleyebilirim.
Mesleğinizin 5 yıl sonrasını nasıl görüyorsunuz?
Çok daha ileride görüyorum. Çünkü son zamanlarda ruh sağlığı hizmetlerine olan ilginin artmış olması gelecekte bizi daha da umutlandırıyor. Dolayısıyla 5 yıl sonra mesleğimin daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Çünkü öncesinde psikoloğa sadece ruh sağlığı bozuk insanların gittiğine dair, delilerin gittiğine dair bir görüş vardı. Fakat şimdi gençlerin daha çok kendilerini tanımaya yönelik, kendilerini tanıma arzusu ve isteklerinin daha ön planda olduğunu düşünüyorum ve görüyorum. Genellikle başvurularda da zaten benim bir sorunum yok ama ben kendimi tanımak için geliyorum diyen birçok genç danışanım var. Bu da bizi umutlandırıyor açıkçası.
Mesleğinizi üniversite sınavına hazırlanan ve gelecek hayali kuran gençlere tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki de tavsiye ederim. Fakat her mesleğin olduğu gibi psikoloji bölümünün de oldukça zorlukları var. Öncelikle 4 yıllık lisans mezunu olduğunuzda sadece bir psikolog unvanı alıyorsunuz. Fakat psikolog unvanı almanız terapi yapabilmeniz için mümkün değil. Şöyle ki psikoloji alanının yaklaşık 42 tane alt alanı var. Spor psikolojisi, endüstri ve örgüt psikolojisi, sosyal psikoloji, bilişsel psikoloji, bunlar en çok bilinenleri. Klinik psikoloji de bunlardan bir tanesi ve klinik psikolog olabilmeniz için öncelikle 2 yıllık bir yüksek lisans eğitimi almış olmanız gerekiyor ve ayrıca terapi eğitimlerini de almış olmanız gerekiyor. Bir takım terapi ekolleri var. Dinamik terapi, bilişsel ve davranış terapi, şema terapi, bunlar en ana ekollerimiz. Dolayısıyla bu ekolleri almadan bir terapist olamazsınız. Bu anlamda maalesef ki çok emek, para ve zaman harcamanız gereken bir süreç olacak. Yani eğer psikoloji yazmak istiyorsanız ve terapist olmak istiyorsanız bunları bilmeniz gerekiyor. Terapist olmak istemiyorsanız ama yine de bir psikolog unvanı almak istiyorsanız öncelikle devletin KPSS dediğimiz kamu personeli seçme sınavına girip orada bir başarı elde etmeniz gerekiyor ve böylelikle atanmalarda adli psikoloji, sosyal psikoloji alanlarını seçebilirsiniz.
Devlet memuru olarak atanamayan psikologlar bu sektörde nasıl tutunabilirler? Tutunmaları zor mu?
Yaklaşık 5 sene önce özel eğitim merkezinde çalıştım. Özel eğitim merkezi özel gereksinimli çocukların gelmiş olduğu devlet tarafından desteklenen kurumlar.
Burada 5 senelik tecrübe edinmem elbette ki çok kıymetliydi. Burada benim bir takım tecrübelerim, tanınırlığım ve bilinirliğim oldu. Öyle söyleyeyim.
Devam edebilirsin. Evet.
Dolayısıyla orada tanınırlık olduktan sonra ister istemez ve orada bir tecrübe edindikten sonra kendi kliniğimi açabilmek için bir takım belgeler almam gerekiyordu. Tabii bunlar çok maliyetli belgeler arkadaşlar. Yani bir terapi ekolü almak öyle 3-5 saatlik bir sertifika programıyla olmuyor. Yani ben hem lisans bitirdim 4 sene, hem 2 sene yüksek lisans yaptım. Hem de gittim bu belgeyi alabilmek için 5 yılımı daha verdim. Sadece yılımı vermedim, aynı zamanda paramı da verdim. Dolayısıyla bunlar çok maliyetli şeyler gerçekten de. Özel hastanelerde çalışabilmeniz için de sizden bu belgeleri istiyorlar bu arada. Dolayısıyla devlete gitmemek bir seçenek ama kendi kliniğinizi açabilmek ya da devlet dışında özel hastanelerde çalışabilmek için de bu belgelerinizin, tanınırlığınızın ve devamlı danışan görüyor da olmanız lazım. Dolayısıyla ofisin devamlılığı için reklam çok önemli, tavsiye çok önemli. Bunlar olmadan ofisin devam edebilmesi, kendi giderlerini karşılayabilmesi çok da mümkün değil açıkçası.